Merhaba arkadaşlar, kanalıma Mine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir lezzetli şekerpare yapacağım arkadaşlar. İftara, çayın yanına. Şimdi hemen burada malzemelerimi söylüyorum. Yarım su bardağı pudra şekerimi döküyorum arkadaşlar. Bir tane de yumurta akım var arkadaşlar. Böyle bunları karıştıracağım. Güzelce. Arkadaşlar burada 125 gram margarinim var. Eritmiş olduğum. Onu da ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Burada yarım çay bardağı irmiğim var arkadaşlar. Vanilyam var bir paket. 1 çay kaşığı kabartma tozum var arkadaşlar. Bunları güzelce karıştırıyorum bu şekilde hepsini. Şimdi arkadaşlar burada bir su bardağı unum var. Yavaş yavaş ekliyorum unumu. Şimdi böyle güzelce hepsini spatulamla karıştıracağım arkadaşlar. Güzel bir hamur edene kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim arkadaşlar hamurumu. Evet arkadaşlar, hamurum hazır oldu. Şimdi burada tepsimi yağladım. Buraya şimdi hamurlarımı böyle yoğuracağım. Yani yuvarlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde hepsini dizeceğim arkadaşlar. Fırın tepsimi. Bu şekilde ben devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini yaptım. Şimdi üzerlerine birazcık burada yumurta sarım var. Yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. Güzelce ne kızarsınlar diye. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şerbetimi de önceden yapmıştım arkadaşlar. Soğumaya bıraktım şu an. Bu şekilde hepsinin yumurta sarısını sürüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen fırına götürüyorum şekerparelerimi. 180 derecelik fırında dikkatli bir şekilde üzerini kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada şerbetim de hazır. 2,5 su bardağı toz şekerimle 2,5 su bardağı suyumu kaynattım. Şimdi şerbetimi birkaç limon damlası da damlattıktan sonra şerbetimi soğumaya bıraktım arkadaşlar. Şerbet soğuk, tatlım sıcakken buluşturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlılarım çıktılar. Bir dakika bekledikten sonra soğuk şerbetimle buluşturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika sıcaklığı gittikten sonra şerbetimi bu şekilde hepsinin üzerine tek tek döküyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ben böyle dökeceğim. En az bir saat dinlendirdikten sonra arkadaşlar şerbetini güzel bir şekilde çekecek. Hatta siz bir gece önceden yapıp dinlendirirseniz tatlınız daha da yumuşacık olacaktır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Döküyorum şerbetimi. Ve bir saat sonra servis yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetini çektiler. Bir saat oldu. Şimdi orta kısımlarına ben Hindistan cevizi ile süslüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Akşama kadar beklerse daha da güzel bütün şerbetini tam olarak çekecektir arkadaşlar. Yani ne kadar pratik, kolay bir şekerpare tarifi olduğunu gördünüz arkadaşlar. Siz üzerine istediğiniz gibi fındık, fıstıkla da süsleyebilirsiniz arkadaşlar pişirmeden önce. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi hemen size ne kadar yumuşak olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Burada bir tane alıyorum. Bakın arkadaşlar, şerbetine ne kadar güzel çektiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şuradan birazcık böyle ezeyim isterseniz. Bakın arkadaşlar ne kadar yumuşacık, güzel bir lezzet olduğuna. Şimdiden yapanlara, deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayın. Güzel bir tarifte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.